Şimdi arkadaşlar gelelim bu tarzdaki sayısal mantık sorularına. Şimdi diğer sorular, problem sorular burada biraz uzundu. Biraz işlem hacmi fazlaydı. Şimdi biraz da bunlara bakalım. Şimdi birim karelerden oluşan üç çarpı üçlük bir kare yukarıdaki gibi iki farklı şekilde taranıyor. Taralı kareler üst üste ve yan yana gelmeyecek şekilde mümkün olan bütün taramalar yapılıyor. Birinci ve ikinci taramaların sonucunda toplam dokuz tane taralı kare vardır. Şimdi toplamda dokuz tane taralı kare var. Bu üç çarpı üçlük bir kare değil mi? Yani bir, iki, üç, dört. Burada toplamda kaç tane? altı, dokuz tane küçük kare var. O zaman tamamını ne yapmış bu adam? Tamamını taramış. Şimdi burada kaç tane var? beş. Burada kaç tane var? dört. beş ile dördün toplamı dokuz. Şimdi geldik buraya. Birim karelerden oluşan on çarpı onluk birim bir karede birinci ve ikinci tarama yapıldığında toplam taralı kare sayısı. Şimdi birinci ve ikinci taramada aslında tamamını bu adam taramıyor mu buradaki? E demek ki on çarpı onluk bir kare ise on çarpı ondan ne? Birinci ve ikinci de toplamda yüz tane taramış olacak. Bu kadar. Sonra geldik bir diğer soruya. Birim karelerden oluşan on üç çarpı on üçlük karede birinci tarama sonucunda kaç tane taralı kare vardır? Şimdi birinci taramanın sonucunu istiyor. Şimdi geldim buraya bakıyorum. Şimdi burada beş tane vardı. Burada dört tane değil mi? O zaman şöyle desem. Burada n tane varsa burada bir fazlası n artı bir olmayacak mı? Olacak. O zaman geliyorum. Birincisi, birinci taramada n artı bir tane varsa ikinci taramada n tane var. Toplam komplesi taranmış olacak. O da on üç çarpı on üçten ne olacak? yüz altmış dokuz. Bunu karşıya atarsan iki n eşittir bir çıkart yüz altmış sekiz. Her iki tarafı ikiye böl. N ne geldi? seksen dört. E birinci taramayı istiyordu değil mi? Evet. Birinci tarama n artı birdi. seksen dört bir daha seksen beş oldu. Şimdi geldik diğer sorumuza. yirmi dokuz Ekim iki bin on tarihindeki Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla bir kursta yapılmayı, ya, yapılamayan matematik ve Türkçe derslerinin telafisi telafi edilmek isteniyor. Cumhuriyet Bayramı'ndan on üç gün sonra matematik, kırk beş gün sonra Türkçe dersinin, dersinin telafisi yapılacağı duyuruluyor. Matematik dersinin telafisi hangi tarihte yapılır? İlk önce Ekim kaç çekiyor onu bir bulmam lazım. Ne? Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Ekim otuz bir çekiyor. Şimdi bu adam otuz bir çekiyor. yirmi dokuz Ekimse geriye Ekim'den kaç gün kaldı? iki gün. E on üç gün sonra matematik değil miydi? iki gün Ekim'den gidecek. on üç eksi iki. Ne kaldı? on bir. on bir günde Ekim'den sonra ne? Kasım'a geldi. O zaman on bir Kasım'da yapılır. Sonra geldim bir diğerine.
kırk birinci soruda da diyor ki Türkçe dersinin telafisi hangi tarihte yapılır? Türkçe dersi kaç gün sonra yapılıyordu? kırk beş gün sonra değil mi? Şimdi geliyorum. Ekim'de kaç gün kalmıştı? iki gün. yirmi dokuz Ekim'deydik. otuz bir çekiyordu. Kasım kaç çekecek? Toplam otuz. otuz. iki daha otuz iki. E kırk beş gün sonrasını istiyor. otuz iki eksi şey kırk beş eksi otuz iki ne oldu? on üç değil mi? O zaman bir sonraki Kasım'dan sonrası Aralık. Evet arkadaşlar. Şimdi bir diğer soruya bakalım. Bir diğer soruya bakalım. İstanbul'dan Balıkesir'e giden bir aracın hareket halindeyken her saatteki ortalaması aynıdır. Araç yolun bir bölü dördünü gittikten sonra saat on üçte feribota binip on dört buçukta on dört otuzda feribottan indiğinde yolun tamamının bir bölü ikisini yani yarısını gitmiş oluyor değil mi? Şimdi burada bir bölü dört olduğu için ilk önce geleyim. Bu yolu kaça böleyim? dörde böleyim. bir, iki, üç, dört. Şimdi bu adam diyor ki yolun yarısını gitti, yani bir bölü dördünü gittiğinde x kadar gitsin. Geliyor burada feribota biniyor. Feribota kaçta biniyor? on üç sıfır sıfırda. Sonra yarısı dediği demek ki buraya gelmiş. Kaçta? on dört otuzda feribottan iniyor. Aynen. Sonra geri kalan kısmı gidiyor. iki x iki x oldu. Şimdi gitmiş oluyor. Evet. Geriye ne kadar kaldı? iki x'lik kısım kaldı değil mi? Geriye iki yüz yetmiş kilometre. O zaman iki x eşittir iki yüz yetmiş ise ikiye böldük. X ne geldi? yüz otuz beş. Demek ki her bir aralık yüz otuz beş, yüz otuz beş, yüz otuz beş, yüz otuz beş şeklinde olacak. iki yüz yetmiş kilometre yolu mola vermeden dört buçuk saatte gidiyor. O zaman gelelim bu adamın hızını bulalım. X neydi? X eşittir V çarpı T'ydi. X V çarpı T eşittir. Şimdi bu adam gittiği yol iki yüz yetmiş kilometre. iki yüz yetmiş eşittir V çarpı T. T'si ne? dört buçuk saatte. dört buçuk dediği dokuz bölü iki değil mi? Evet, dokuz bölü iki. Buradan da hızını bulalım. dokuza böldük. Burası ne oldu? otuz. otuzla da ikiyi çarptık. altmış. Demek ki bu adamın hızı da ne oldu? altmış. Burada her şeyi bulduk bak. Geldik aralıkları bulduk. Hızını bulduk. Bunun hepsini bulduk. Şimdi gelelim sorulara bakıyoruz. Feribot saatteki hızı kaç kilometredir? Feribotun, ama bu aracın hızıydı. Feribot bu aralıktaki yolu aldı değil mi? Toplam ne kadar yol aldı? yüz otuz beş kilometre eşittir. Şimdi saat on üçte harekete başladı. on dört otuzda vardı. bir buçuk saat yol aldı değil mi? bir buçuk. Bunun da feribotun hızı V F olsun. bir buçuk saat T yerine üç bölü iki yazdım. Şimdi bunu sadeleştirelim. yüz otuz beşi üçe böldük. kırk beş. iki de karşıya attık. kırk beşte iki çarptık. V F yani feribotun hızı ne oldu? kırk beş çarpı ikiden doksan. Demek ki doksan olmuş. Şimdi diğer soruya bakıyoruz. İkinci soruda kırk üçüncü soruda ise diyor ki araç saat kaçta İstanbul'dan harekete başlamıştır? Şimdi İstanbul'dan harekete yani şu noktadaki hareketini istiyor.
Şimdi bu aralıktaki yolu bulmam lazım. Geliyorum. Yine burada yüz otuz beş kilometrelik yol. Aracın hızını biz bulmuştuk V olarak. V'yi ne bulmuştuk? altmış çarpı T. Bunları sadeleştirelim. on beşe böl dört. Bunu on beşe böldük. Şimdi on beşe bölersek kaç defa var? doksan, kırk beş daha yüz otuz. Aynen dokuz defa. Her tarafı dörde böldük. T eşittir dokuz bölü dört. Demek ki bu adam dokuz bölü dört saat buraya gelmiş. dokuz bölü dört saate buraya gelmiş. O zaman geriye gidiyorum. dokuz bölü dört saat dediğim aslında dokuzu dörde böl iki değil mi? iki saat bir bölü dört kalacak. bir bölü dörtte kaç dakikadır? on beş dakika. iki saat on beş dakika. E bu adam buraya saat birde gelmişti on üç sıfır sıfırda. O zaman on üç sıfır sıfırdan ne? iki saat on beş dakikayı çıkartıyorum. iki saat on beş dakikayı çıkartıyorum. iki saat on beş dakika geriye gelirsem iki saat geldim. Ne oldu? Ee, on bir oldu. on beş dakika daha geldim. on kırk beş oldu. O zaman bu adam on kırk beşte harekete başlamış. Şimdi geliyorum diğer soruya. Aşağıdaki tabloda bir mağazada satılan pantolon, kazak, gömleklerin birinci ve ikinci kalitenin T L cinsinden fiyatları verilmiştir. Pantolonların birinci, ikinci kalitesini, kazak, gömleğin hepsini vermiş. Turgut, Nesibe ve Tamer'in bu mağazadan aldığı ürünlerin sayısı verilmiştir. Bunlar da aldıkları ürün sayısı. Turgut en çok kaç T L ödemiştir? Şimdi Turgut ne almış? Bir pantolon, bir kazak. En çok diyorsa pahalı olanlardan almak zorunda. Pantolonun birinci kalitesi ne kadar? altmış beş lira. Artı kazak almış. Kazağın birinci kalitesi ne kadar? kırk sekiz lira. O zaman toplam yüz on üç. En çok yüz on üç lira öder. Nesibe en az kaç T L ödemiştir? Şimdi Nesibe'ye bakıyorum. Ne almış? Bir kazak, bir gömlek almış. En az dediği için ikinci kalite alsın. İkinci kalite kazak ne kadar? on altı lira. İkinci kalite gömlek ne kadar? yirmi sekiz lira. otuz, on dört daha kırk dört oldu. O zaman en az kırk dört lira ödedi. Şimdi geldik. Tamer en çok kaç T L ödemiştir? Tamer ne yaptı burada? Bir pantolon, bir de gömlek aldı. En çok dediği için birinci kalite pantolon altmış beş lira. Ee, gömleğin birinci kalitesi elli lira. Topladık ne oldu? yüz on beş lira oldu. Bu şekilde ifade ettik.